Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte milli takımımızın bulunduğu Dünya Kupası 2022 elemeler grubuna, yani G grubuna bu videoda beraber bakacağız. Siz de hafta hafta paylaştığımız puan durumundan, toplu sonuçlardan ve fikstürden haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Milli takımımız şu anda 11 puanla lider. İkinci Hollanda'nın 10 puanı var. Norveç'in yine 10 puanı var 5 maçta. Karadağ 4. 7 puanda. Letonya 5. Sırada yer alıyor. 5 maçta 4 puan. Cebeli Tarık'ın 5 maçta hiç puanı yok. 6. sırada. Fikstüre baktığımızda önümüzdeki maçlar Hollanda, Türkiye, Karadağ, Letonya, Norveç, Cebeli Tarık mücadelelerini görüyoruz. Onun dışında maç sonuçlarına bakalım. Cebeli Tarık 0, Türkiye 3, Hollanda 4, Karadağ 0, Letonya 0, Norveç 2. Bunlar da 5. haftanın maç sonuçlarıydı. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.